Şimdi Ecevit'in ölüm yıl dönümüydü. Ee, bugün de
Hatırlayan oldu mu ya Bülent Ecevit'i?
hatırlamış, Özgür Özel hatırlamış. Özgür Özel mezarına gitmiş.
Ya işte o kadar.
Neredeydi? Cumhuriyet Gazetesi'nde gördüm herhalde. Ya da Sözcü'de mi gördüm? İkisinden birinde gördüm ama şöyle bir mezarda çelenk şeyi vardı.
Evet.
Sözcü'de olabilir diye hatırlıyorum ya.
İç sayfada da olabilir.
Velhasıl kelam, evet, Sözcü'de varmış.
Özgür Özel'in mezara ziyaretle ilgili bir haberi vardı.
Birinci sayfasında Özgür Özel Ecevit'in devlet mezarlığındaki kabrine çelenk koydu diyor. Kimdir Ecevit? Gerçi kamuoyu zaten yakından hatırlar o anayasa ne, hangi bölüm görmedim. Bana bir daha gösterin orayı. Ha evet, tamam, doğru.
Mezara Cumhuriyet'in ilk sayfasında.
O Cumhuriyet'te, Sözcü bir günde bir günden görmüş. Ecevit'in, yani bizim jenerasyon, sizin jenerasyon hatırlar da şu şeyle sürekli söylüyor ya, yirmi üç yıldır AK Parti iktidara geldiğinde doğan bir çocuk yirmi üç yaşına girdi, başka hiçbir iktidar görmedi. E ne yapalım? Kötüyü gösterelim biraz da ona demek istiyorlar herhalde anladığım kadarıyla. İşte kötüyü göstermeyelim, tatbik etmeyelim hayatımıza, Allah korusun. Kötüyü söyleyelim ki nasıl yönettiklerini bu ülkeyi, Ecevitlerin, Demirellerin ne hale getirdiklerini belki konuşursak en azından AK Parti iktidarından başka iktidar görmedik, o yüzden iktidarı değiştirmek lazım gibi bir sonuç çıkaran e, talihsiz arkadaşların da e, kötüyü ne olduğunu algılaması için o anayasa kitapçıkları fırlatmaları, gecelik faizlerin üç binlere, beş binlere fırlamasını, bankaların üst üste batırılmasını, hortumlanmasını, sahtekarlıklarla olmayan bonolarla varmış gibi hareket edip e, mudilerin dolandırılmasını ve onun da belki ötesinde, belki para her zaman bir şekilde toparlanır, ekonomi bir şekilde düzeltilir ama meclisin ortasında milletin seçtiği milletvekillerine ağır hakaretlerle meclisten kovdurulmasını, ajan provokatör iftiraları atılmasını, belki onları konuşmak daha faydalı.
Evet.
Ecevit'e de rahmet okuyacaksa millet bu anlattıklarımızdan sonra buyursun okusunlar.
Ya.